Çok değerli ilçe başkanlarım, kadın ve gençlik kollarımızın çok değerli başkan ve üyeleri, belediye başkan adaylarımız da aramızda. Hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Evet, bildiğiniz gibi yeni bir yola çıktık. on dört Ağustos iki bin birde partimizin kurulduğu günden bu yana verdiğimiz hizmetler, partimiz adına yaptıklarımızı inşallah bundan sonra başka bir kulvarda o kazandığımız tecrübeleri Muğla'mıza, Ortaca'mıza, Dalaman'ımıza ve tüm Muğla halkına aktarmak istiyoruz. bin dokuz yüz doksan yılından bu yana, gençlik yıllarımdan bu yana siyasetle ilgili ve alakalıyım. Siyasetin hemen hemen her kademesinde sandık başkanlığından tutun, mahalle başkanlığına kadar birçok alanda siyaseten görevlerde bulundum. Partimizin kurulduğu gün kurucu olarak Marmaris İlçe Yönetiminde bulundum. iki bin dörtten bu yana il başkanı olduğum süreye kadar da il başkan yardımcısı olarak ama teşkilat başkanı ama il başkan vekili olarak görevler yaptım. Tüm teşkilat mensubu kardeşlerimizle beraber partimizin kurulduğu on dört Ağustos iki bin bir yılından bugüne partimize sahip çıkıp partimizin Muğla'da ve Türkiye'de başarılı olması için mücadele verdik. Son dört yılında da il başkanı olarak karşınızda oldum. Sizlerle birlikte ter akıttık, emek harcadık, mücadele ettik. Siyaset yapmak öyle her baba yiğidin harcı bir şey değil. O yüzden sandık başkanlığından belediye meclis üyeliğine, mahalle başkanlığına, ilçe başkanlığına ben siyasette varım, ben siyaset yapmak istiyorum. Millet için, Türk milleti için, Muğlalar için söz söyleyeceğim diyen herkes benim için özel ve verdiği hizmet de anlamlı arkadaşlar. Bir defa siyaset etme fikri benimsemiş, hizmet etmiş, etme fikri benimsemiş C H P'sinden M H P'lisine tüm siyasetçi kardeşlerim, millet için çalışan, millet adına hizmet üreten herkes benim için özel. Dediğim gibi siyasetin beşiğinden, sandık başkanlığından, mahalle başkanlığından geliyorum. Benim için çok özel günler var. otuz Mart bin dokuz yüz doksan dört akşamı benim için çok özel bir gün. Mahalle başkanı olarak siyaset içerisindeydim. O gün Recep Tayyip Erdoğan'ın yol arkadaşı olmak benim için önemli ve anlamlıydı. Yine on dört Ağustos iki bin bir benim için özel ve anlamlı bir gündü. Kim var dedikleri zaman Recep Tayyip Erdoğan'a yol arkadaşlığı yapacak, hiç önümüze arkamıza bakmadan bizler bu davaya gönül verdik. Şimdiki Cumhurbaşkanımız, o günkü kurucu genel başkanımızın yanında olmak bir şereftir dedik ve hiç önümüze arkamıza bakmadan partimizin kuruluşunda yerimizi aldık. Şimdi de aynı heyecanla, aynı duygularla hocamızın yanında Sayın Ahmet Davutoğlu'nun yol arkadaşı olmaktan gurur ve onur duyuyorum. Bugün de o siyaseten edindiğim tecrübeleri milletvekili aday adayı olarak Muğla'mıza sizlere sunmak benim için çok anlamlı ve özel. Sizlerden milletvekili adaylığı dönemimde destek istiyorum arkadaşlar. Sürecin her tarafında bulundum. Elimden geldiğince son dört yıl dahil olmak üzere teşkilatın her kademesindeki kardeşlerimizle AK Parti'nin başarısı, Recep Tayyip Erdoğan'ın adını ve kimliğini koyduğu, ruhunu koyduğu AK Parti davasının başarılı olması için hep mücadele ettik. Zaman geldi insanları kırdığımız zamanlar da oldu. Genel merkezimizle beraber istişare bir şekilde çalışmaya çalıştık. Zaman geldi kadın kollarımızla beraber. O vefakar, cefakar, bunu laf olsun diye söylemiyorum arkadaşlar. Bunu herkes söyler ama il başkanlığı yapmış, eşekten düşmüş birisi olarak söylüyorum. Yani benim de bir eşim, benim de bir çocuğum var. Geçen cuma günü, cumartesi günü Bodrum'da çalışırken kızım hasta oldu. Hanım beraber, benimle beraber yemeklerde beraber olacaktı. O kızın o hastalığından dolayı olamadığı zaman şunu hissettim. Evet, bayan olmak, bayan siyasetçi olmak zor. Kadın kollarında siyaset yapmak zor. Çocuğun, çocuğunun zamanından çalıp, çocuğun nafakasından çalıp köy köy, mahalle mahalle gezmek kolay bir iş değil. O yüzden ben tüm kadın kollarıma ve AK Parti için emek harcayan kadınlarıma teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yine aynı şekilde doksan yılında başladığım süreçte bir genç olarak benim de akranlarım vardı. Onlar başka işlerle meşgulken ben İstanbul'u nasıl kurtarırızın hesabını yapıyorduk o yıllarda. Ülkemiz için neler yapacağımızı konuşuyorduk. O yüzden gençlerin verdiği mücadeleyi de biliyorum. otuz Mart ayı, otuz Mart bin dokuz yüz doksan dörtten önce İstanbul sokaklarını O Mart ayazında o bayrakları çekerken çektiğim sıkıntıları ben biliyorum. O yüzden gençlerimizin partim için, AK Parti davası için verdiğim mücadeleyi de yakından biliyorum. O yüzden gençlik kollarımızın dün de yanında oldum. İnşallah bundan sonra da onların bir abileri olarak, bir kardeşler olarak hep yanında olacağım. Gençlik kollarımızla beraber, kadın kollarımızla beraber, öncelikle teşkilatımızla beraber. Son dört yılda yaşadığım, yaşadığım tecrübe, özellikle altını çizmek istiyorum. Tam bir eşekten düşen insanım. Nasıl yapıldığını il başkanlığının, teşkilat üyeliğinin, ilçe başkanlığının, belediye başkanlığının, gençlik kollarına üye olmanın, kadın kollarında çalışmanın ne demek olduğunu, hangi şartlarda, nelerden vazgeçerek siyaset yaptıklarını bilen bir kardeşinizim. O yüzden önümüzdeki dönemde milletvekili olmak için değil, Muğla'ya hizmetkar olmak için yola çıktım. Bu kardeşlerimin desteklerini bekliyorum arkadaşlar. Ana amacımız yedi Haziran iki bin on beşte Ankara'ya Sayın Cumhurbaşkanımızın ve Başbakanımızın elini rahatlatacak şekilde dört yüz milletvekiliyle Ankara'ya partimizin gitmesine destek olmak. Bu, bu da çok rahat söylenen bir laf. Arkadaşlar, dört yüz milletvekilinin anlamı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın Ankara'da rahat siyaset yapması anlamına geliyor. Bizim için, bunu samimiyetle söylüyorum, partimi kurarken hiçbir hesabım yoktu. doksan dört yılında bayrak asarken hiçbir hesabım yoktu. İlçe yönetimine girerken, il başkan yardımcısı olurken, il başkanlığı yaparken dahi hiçbir hesabım yoktu. Bugün de milletvekili adayı olurken de emin olun hiçbir hesabım yok. Kendi şahsım adına. Tek bir hesabım var. AK Parti davasına hizmet etmek, davamı iki bin yirmi üçe, iki bin elli üçe, iki bin yetmiş bire taşımak. Tek derdim AK Parti'nin başarısına hizmet etmek. Bir şekilde herkes milletvekili olabilir. Milletvekili yapmak çok ayrıcalıklı bir iş değil. İl başkanlığı yaptım dört sene. İl başkanı davaya hizmet eden herkes olabilir. Ama AK Parti'ye nefer olmak yedi Haziran'da partimin başarısı için mevki makam gözetmeden ter akıtmak benim özlediğim ve hedefim olacak arkadaşlar. yedi Haziran'da nerede olursam olayım, sıralamanın içerisinde nerede olursam olayım, girsem de girmesem de bildiğim tek bir şey var. Kadın kollarımın yanında olacağım, gençlik kollarımın yanında olacağım. İlçe başkanlarımla beraber girmedik mahalle, girmedik ev bırakmayacasına kadar çalışmaya size söz veriyorum arkadaşlar. Benim için öncelikli olan AK Parti davasının bir yere gelmesi. Dava diyorum özellikle üzerine basa basa. Evet, benim bin dokuz yüz doksan yılından bugüne bir davam var, bir hedefim var. Hedefim milletvekili olmaktan ziyade AK Parti davasının bu davaya adını, kimliğini, ruhunu, kalbini koyanların O makamlarda rahat oturması. İnşallah Allah nasip ederse, Ankara yolları bize gözükürse o gün teşkilatların daha iyi anlaşılacağı, samimi ortamlarda teşkilatların güçleneceği, ilçe başkanlarımın, belediye başkanlarımın güçleneceği bir dönemi beraber yaşayacağız. Çünkü az önce söyledim, benim dört yıllık il başkanlığı tecrübem bana birçok şey öğretti. Birçok şeyi yaşadık, birlikte üzüldük, birlikte partide sahip çıktık. Partimizin kurulduğu gün partimizin liderine muhtar bile olamaz derken bizler inandık, sizler inandınız. O gün muhtar bile olamaz denen genel başkanımız bugün milletin oylarıyla Cumhurbaşkanı. Benim için bu çok önemli ve anlamlı. Yine kapatma davasında millet benim partimi kapatmak için uğraşırken derin güçler, derin devlet, her türlü karşımızdaki güçler AK Parti'yi kapatmak için bir sürü siyasi mühendislik çalışması yaparken ben yine teşkilatımla beraber dimdik bir şekilde partimizin açık olması için mücadele verdik. Sizlerle beraber. Yine akabinde gezi olaylarında millet partimizin ışığını söndürmeye çalışırken sizleri, bizleri, partimizi, davamızı yok etmeye çalışırken yine sizlerle beraber üzerimize gelen o tehdide karşı dimdik durduk ve partide sahip çıktık. Yine on yedi Aralık yirmi dört Aralık sürecinde yine birlikte Sayın Cumhurbaşkanımıza, parti büyüklerimize yapılan tüm hakaretlere, tüm siyasi mühendislik çalışmalarına sizlerle beraber karşı geldik. Dimdik bir şekilde partimizi savunduk. Yine çatılar kurarlarken Recep Tayyip Erdoğan milletin cumhurbaşkanı olmasın, milletin içinden çıkmış sivil bir cumhurbaşkanı olmasın diye karşımızdaki güçler çatı kurarken biz sizlerle beraber o çatıları milletin çatısı olması için o siyasi mühendislik kuran insanların çatılarını ortadan kaldırdık. Recep Tayyip Erdoğan'ı milletin cumhurbaşkanı yaptık. Bizim anlatacak ve yaşanmış çok hikayemiz var. İnşallah önümüzdeki süreçte de sizlerle beraber yaşayacağımız, yaşatacağımız bir sürü başarı hikayesi olacak. Benim tek bir idealim var. AK Parti'yi Muğla'da adam gibi temsil etmek, teşkilatlarımızla birlikte kadın, gençlik kollarımız, ana kadememizle beraber AK Parti'yi Muğla'da başarılı kılmak, beraber yol arkadaşlığı yapmak. Allah nasip ederse Ankara'da yedi Nisan'da açıklanacak listede eğer o gün Mevlam bize bunu nasip ederse hep birlikte Yol yürümeye, bu davaya hizmet etmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Sabahleyin bu kadar nutuğun yeter, yani yettiğini düşünüyorum. Ama benim söylediklerim tamamen kalbimin hissiyatı. Ben davamı, milletimi, Muğla'da yaşayan tüm vatandaşlarımı seviyorum ve onlara hizmetkar olmak için yola çıktığımı buradan belirtiyorum. Cavit Hocam benim hocamdır. Kendisini hakikaten severim. Ben de benim için önemli bir insandır. Ona da çıktığı bu yolda başarılar diliyorum. İnşallah o da muvaffak olur. Sonuç itibariyle bizler birer figüranız, figüranız. Sizler de öyle. Az önce gazeteye baktım. O kadar düşmanlıkla dolu. AK Parti ve AK Parti'nin geleceğine, milletin geleceğine hizmet eden insanlara o kadar aşağılık laf eden insanlar var ki. Dün sabah şöyle sabahleyin sabah haberlerine bakayım dedim. Emin olun yirmi tane gazete geçti. Bu yirmi gazeteden en az on on beşi benim liderime, Cumhurbaşkanıma, benim davama hakaret, hakaret eder durumda. Akşam televizyon haberlerine bakıyorum. Şöyle bir geçiyorum. Emin olun karşımızda en az yirmi televizyon kanalı varsa on kanal her türlü iftirayı, her türlü hakareti yapar durumda. Buna rağmen birileri hala AK Parti'nin liderine diktatör, AK Parti'nin liderine sultan derken acımasızca karşımızda insanlar bir algı oluştururken bizlerin, sizlerin tek görevi bu davaya sahip çıkmaktır arkadaşlar. Yine insanın gözünün içine baka baka C H P Genel Başkanı yalan söylerken benzini bir lira yapacağım, bana izin verin, başbakan olayım, benzini bir lira yapacağım derken kendi Büyükşehir Belediyesi suyu beş lira yaparken sizlere bizlere durmak yakışmaz arkadaşlar. Yine aynı şekilde şimdi bakıyorum ben. Yine bakıyorum ben aynı senaryoyu yine yazmaya başladılar. Seçim yaklaştı ya. Emekliye ben iki maaş ikramiye vereceğim. Yok onların refah seviyesini yükselteceğim. Ya sen önce gel kendi Muğla'daki belediyelerin işten çıkardığı insanların işten çıkmasını bir engelle. Üç aydır maaş alamayan C H P'li belediyelerin maaşlarını adam gibi ödenmesini sağla. Ondan sonra biz bize gel bu millete vaat et. Karşımızda bu kadar güç birleşmiş ve insanların hayalleriyle oynamaya devam ederken Ortaca Teşkilatıma, Dalaman Teşkilatımıza ve bizlere bu davaya inanan insanlara durmak yakışmaz. Hangi görevde olursak olalım, bu davaya inanan ak neferlerin samimi bir şekilde yedi Haziran'a ulaşması, on dört Ağustos iki bin bir karanlığına bu ülkenin tekrar düşmemesi gerekiyor arkadaşlar. on dört Ağustos iki bin birde benim bu ülke için söyleyecek sözüm yok diyenler, o gün arkasına bakmadan milletin önünden kaçanlar, üzerine basa basa söylüyorum. Biz artık memur maaşını dahi ödeyemiyoruz diyenler bugün tekrar sahneye çıktılar. yüz kırk milyar dolar Merkez Bankası'nın stoklarını görenler, I M F'in borcunun bittiğini görenler, yine o batık bankaların ödenen borçlarının ödendiğini görenler, hazinedeki parayı görenler bol kesene atmaya aynı Ortaca Belediyesi'ndeki gibi. Yani iki bin dokuz yılında belediye başkanımız kasada, ben biliyorum o zaman dört milyon yakın para bırakmıştı. Ama bugün gelin bakın bakalım Ortaca Belediyesi o maaşlarını, kendi işçi maaşlarını rahat ödeyebiliyor mu? Aynı zihniyet yedi Haziran'da yine sahnede. Hep birlikte sizlerin desteğiyle beraber bu milletin umudu, geleceği olmaya devam edelim arkadaşlar. Lütfen bu milletin umutlarını karartmayalım. Kimin milletvekili olacağına değil, AK Parti'nin Muğla'daki başarısına bakalım. AK Parti'nin Muğla'daki başarısı, Türkiye'deki başarısı kimin milletvekili olacağından bana göre çok çok daha önemli. Milletin umudu olmaya, milletin geleceği olmaya devam edelim. Buraya geldiğiniz için, bizlere destek verdiğiniz için, şahsıma değil, bu davaya destek verdiğiniz için ben hepinize kocaman teşekkür ediyorum arkadaşlar. Çünkü bu davanın sizlere, sizlere yürekten konuşan, bildiğini korkmadan, ne belediye başkanından, ne milletvekilinden, ne karşı güçlerden korkmadan haykıran AK Parti'nin on üç yılda yaptıklarını yazamayanlara inat, gazetelerine koyamayanlara inat, AK Parti'yi her bulduğu fırsatta gazetelerinde eleştirenlere inat, AK Parti'nin yaptıklarını sokakta haykıralım. Göcek'teki ikili tüneli görmeyenler ama yanındaki tünelin su kaçırdığını söyleyenlere inat, AK Parti'nin yaptıklarını anlatalım. Sırf Dalamanlı, Ortacalı, Fethiyeli para ödemeden o tünelden geçsin diye ikinci tüneli yapan AK Parti kadrosu varken onu görmeyip de yanındaki tüneli haber yapanları ben eleştiriyorum arkadaşlar. Bizler çıkalım anlatalım. Bizler söyleyelim. Bizim derdimiz var, inancımız var. Bu millet için yapacak çok işimiz, gidecek çok yolumuz var. Ben hepinize sevgiyle, saygıyla teşekkür ediyorum. Geldiğiniz için de bir teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağ olun, var olun.